Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah. Arkadaşlar, bugünkü El-Ecvibetü'n-nakiyye ani'l-esileti'l-fıkhiyye dersimizin konusu Şafii mezhebine göre kaza namazı olan kişinin nafile ibadet etmesinin hükmüyle ilgilidir. Sedamız soruyu şu şekilde ele almış. Bismillahirrahmanirrahim. Sual: قد شاع عن أهل العلم أن من كان منتسبا إلى المذهب الشافعي. Ehli ilimden, alimlerden şöyle duyulmuştur. Şafii mezhebine müntesip olup ثُمَّ فَاتَتُ الصَّلَاةُ الْمَكْتُوبَةُ بِغَيْرِ عُذْرٍ, kaza namazını özürsüz şekilde kaz, e, kaçıran kişi yahrumu aleyhi telebbusu bin nevafili vel umreti ve tavafi ve sairil ezkari vel ibadatil mesnune. Kaza namazı olan kişinin nafile namaz, ümre, tavaf, zikir ve diğer sünnet olan ibadetleri yapmasının caiz olmadığına yönelik yaygın bir bilgi vardır. Kema ennehu tahrumu aleyhi ez-ziyaratu ve's-seyahatu ve gayruha ma ada ma yattaru ileyhi. Aynı şekilde kişiye yapmak zorunda, mecburi olmadığı şeyler dışında yolculuklar, ziyaretler yani nafile olarak adlandıracağımız ve günlük hayatını idame ettirmek zorunda olduğu için yapması gerekli olan şeyler dışında bütün yapacağı fiiller haramdır. Yaygın olan bilgiye göre. وَفِي هَذَا حَرَجٌ شَدِيدٌ عَلَى الْمُسْلِمِينَ. Bu görüşte, bu hükme göre Müslümanlar çok zor duruma düşüyorlar. وَأَيْضًا يَبْعَثُ عَلَى تَرْكِ الرَّوَاتِبِ وَالسُّنَنِ طُولَ الْعُمْرِ. Aynı şekilde bu hüküm Şafii mezhebinde olup kazası olan kişinin ömür boyu sünnetleri, ravatip sünnetleri ve diğer nafileleri yapamamasına sebep oluyor. فَهَلْ لِهَذَا الْاَمْرِ مِنْ مَخْرَجٍ? Bu görüşün, bu hükümden bir, bu durumdan bir çıkış var mıdır? El cevabı: Naam. قد ذكر الفقهاء الشافعية أن الفائت بغير عذر يجب قضاؤه على الفور. Evet, Şafii mezhebi fıkıh kitaplarında kazası olan kişinin çok hızlı bir şekilde aceleyle kaza namazlarını kılması gerektiği ve ennehu yahrumu fi'lul mezkurati ma'ada zaruriyati ve zaruri durumlar dışında zikrettiğimiz nafile ve sünnet ibadetlerinin yapılamayacağı, yapılmasının haram olduğu bilgisi malumdur. Lakin varada li ba'din min fukaha-i şafiiyyeti ma yufidu terahiye fil qadai. Ancak Şafii mezhebi Bazısından kaza namazında e, biraz daha esnetme olduğu ve bununla beraber bazı nafileleri de nafilelerin yapılabileceği görüşü varid olmuştur, zikredilmiştir. Ve huve affaku lima zehebe ileyhi'l hanefiyyetu ve nusus kemeli, bu görüş Hanefi mezhebiyle de muvafaka sağlamaktadır. Ve aynı zamanda bu görüşte Müslümanlar için kolaylıklar da vardır. Evet, kaynaklarımız şöyledir. Eşşafi'iyye fil hatib ma'a haşiyetil Buceyremi. Ve yubadiru bifaitin vucuben in fate bila udrin. Eğer kişi farz namazını özürsüz bir şekilde kaçırmışsa namazını, kazasını acele kılması, bir an önce kılması vaciptir. Ve nedben in fate bi udrin kenevmin. Aynı şekilde eğer kişi uyku gibi bir özür nedeniyle istemeden farz namazını kaçırmışsa bir an önce kaza etmesi menduptur. Ve min gayril udri en tefutehu as-salatu fi maradihi feyecibu aleyhi kazauha fevran. Örneğin kişinin hastalığında kaçırdığı namaz özürsüz olarak kaçan bir namazdır. Kazasını bir an önce yapması gereklidir. Bi en yeştagile cemi'az zamani bi en yeştagile cemi'az zamani bi qadaiha ma ada ma yaltaru ileyhi min eklin ve şurbin ve mu'eni mumavvinihi. Kişinin ya bakmakla yükümlü olduğu kişiler için nafaka temin etmesi, yiyip yaşamını sürdürebilmesi için yiyip içeceği dışındaki bütün zamanlarını kaza namazına ayırması vaciptir. Bununla beraber vel yahrumu fi'l tatavvu'i ma damet fi zemmeti, kaza namazı olduğu sürece nafile ibadeti yapması da haramdır. Fetecibul mübaderetu, bu durumda kişinin kaza namazını kılması vaciptir. Bel la yecuzu kema huve zahirun limen aleyhi fevaitu bi'uzrin bi gayri uzrin en yasrife zemenen li gayri gazaiha kettatavvu'i illa ma yadtarru ileyhi li nahvi nevmin ve mu'netin ev li fi'li vacibin mudayyiqin yakhşa fevtehu. Evet, kısaca toparlayacak olursak Şafii mezhebinin meşhur görüşü budur. Kişinin kazası varsa, özürsüz geçmiş olan bir kazası varsa bütün zamanını kazaya ayırması gereklidir. Sadece yapmak zorunda olduğu iş, güç, yeme, içme ve yetecek derecede uyku dışındaki bütün zamanlarını kazaya ayrılması gereklidir. Bu görüşte de bir zorluk olduğu açıktır. Bu sefer Seyyid Ağamızın cevapta bahsettiği görüşü zikredeceğiz. وفي بغية المسترشدين ومن كلام الحبيب القطبي عبد الله الحداد ويلزم التائب أن يقضي ما فرط فيه من الواجبات كالصلاة والصوم والزكاة لا بد له منه.
Kişinin, tövbe eden kişinin kaçırdığı namaz, oruç, zekat gibi ibadetlerin kazasını yapması gereklidir. Ve yekunu ala terahi vel istitaati min gayri tadyiqin ve la tesahulin. Kişi bu kaza ibadetlerini yaparken az önce bahsettiğimiz kitapta bahsettiğimiz görüşte olduğu gibi değil de biraz daha yumuşak, biraz daha esnek ama tesahüle de umursamamaya götürmeden geniş bir zamanda yapması gereklidir. فَاِنَّ الدِّينَ مَتِينٌ, din zordur. وَقَدْ قَالَ وَعِثْتُ بِالْحَنَفِيَّةِ السَّمْحَا, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hanif olan, yumuşak olan Hanif diniyle gönderildim. وَقَالَ يَسِّرُوا وَلَا تُعَسِّرُوا. Başka bir hadis-i şerifinde ise kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız buyurmuştur. وَهَذَا كَمَا تَرَى أَوْلَى مِمَّا قَالَهُ الْفُقَهَاءُ مِنْ وُجُوبِ صَرْفِ جَمِيعِ وَقْتِهِ لِلْقَضَاءِ مَا عَدَا مَا يَحْتَاجُهُ لَهُ وَلِمُوَنِّهِ. Evet, bu görüşte de ise daha önce zikrettiğimiz görüşe göre daha yumuşak bir görüş vardır ve Müslümanlara daha Müslümanlar tarafından uygulanması daha kolaydır. Lima fi zalike minel haraci şedidi, az önce zikrettiğimiz görüşte ciddi manada bir zorluk vardır. El Hanefiye fi Dürrül Muhtar. Soru Şafii mezhebine özel gelmişti. Ancak Seydamız cevapta geniş tutaraktan Hanefi mezhebinin de görüşünü ele almıştır. Fi Dürrül Muhtar ve yecuzu tahirul fevaiti ve in vecebet alel fevri. Bir an önce kaza edilmesi gerekli olsa da kişinin bazı e, kazaları tahir etmesi, ertelemesi caizdir. Nasıl, neden dolayı ertelemesi caizdir? لِعُذْرِ السَّعْيِ عَلَى الْعِيَالِ وَفِي الْحَوَائِجِ اَيْ مَا يَحْتَاجُهُ لِنَفْسِهِ مِنْ جَلْبِ نَفْعٍ وَدَفْعِ ضُرٍّ. Kişinin evinin gerekleri, ailesinin gerekliliklerini elde etmek veya kendisinin bazı sıkıntılarına, sıkıntılarını def etmek amacıyla ihtiyaç duyduğu zamanlar dışında kazasını kılması gereklidir. Ve emmen neflu, nafile ile ilgili ise kazası olan kişinin, Hanefi mezhebinde kazası olan kişinin nafile ibadetleriyle ilgili durum şöyledir. Ve kâle fil muzmarati el iştigal bi kazâ'il fevaiti evlâ ve ehemmu minen nevafili. Kişinin Kişinin kaza namazlarını, kaza ibadetlerini yapması nafile ibadetlerini yapmasından daha evladır. Ancak illa şöyle bir istisnamız var. İlla sünenel mefrudati, bir e, namazlardan önceki ve sonraki ravatip sünnetler adını verdiğimiz nafileler kazadan daha önceliklidir, daha evladır. Ve salatı duha, duha yani kuşluk namazı, ve salatı tesbihi tesbih namazı, ve salatı elleti ruviyet fihel ahbaru ey ke tahiyyetil mescidi vel arba'i qablel asri ve sitti ba'del mağribi. Tahiyyet mescide giriş namazı, ikindi namazından önceki, akşam namazından sonraki sünnetler de kaza namazlarından daha efdaldır. Kılınması daha önceliklidir. Hanefi mezhebinin görüşü budur.
El hulasa, özet olarak toparlayacak olursak, innehu kad zekira innehu kad zekera cumhuru şafiiyye, Şafii mezhebinin alimleri demişler ki enel fâite bi gayri udrin yecibu kazâuhu alel fevri. Kaza namazı olan kişinin Şafii mezhebine göre kazasını bir an önce yerine kılması gereklidir. Ve ennehu yahrumu aleyhi fi'lü süneni ve nevafili vel ezkari kema yahrumu aleyhi cemi'u tasarrufati ma'ada zaruriyati minha. Şafii mezhebinin cumhuruna göre, ulemanın gelenine göre kişinin kazası varsa nafile, sünnet, zikir e, ve zaruri işler dışındaki bütün iş, e, işleri haramdır. Bütün zamanını nafile, kazaya ayırması gereklidir. Lakin varada li ba'd min fukaha şafiiyeti ma yufidu terahiye fil kaza. Ancak Şafii mezhebine bazı alimlerle göre bu konuda esneklik e, görüşünü tercih edenler de vardır. Ve huve avfaku lima zehebe ileyhi'l hanefiyyetu. Bu görüş Hanefi mezhebiyle de muvafıktır. Ve aleyhi bu durumda feycuz lişşafii eydan fi'lu cemil mezkurati ma adem tesahül ve tehavuni fil kaza. Bu durumda zikredilen görüşü esas alaraktan Şafii mezhebini taklit eden kişinin herhangi bir gevşekliğe düşmeden kazalarını esnek bir şekilde kılması ve bununla beraber nafile ibadetleri yapması da caizdir. وَفِي هَذَا وَفِي هَذَا الْقَوْلِ سَعَةٌ وَيُسْنُ لِلْمُسْلِمِينَ وَاللّٰهُ أَعْلَمُ. Bu görüşte Müslümanlar için bir kolaylık vardır. Vallahu alem bis-savab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.